Kendine ve sevdiklerine değer veren, bu yüzden en kaliteli ve güvenilir kozmetik ürünlerini arayanlar, mağaza mağaza dolaşmak geride kaldı. Sizleri Türkiye'nin en köklü online kozmetik ürün satış mağazası mondyshop.com.tr ile tanıştıralım. Mondy Shop olarak hem Samsun'daki mağazamızda hem de internet sitemizde senelerdir anne bebek ürünlerinden kozmetiğe, saç bakımından bebek mamasına kadar tüm kategorilerde en kaliteli markalardan binlerce ürünü sizlere sunuyoruz. İstediğiniz ürünü tek tıkla sipariş edebilir, güçlü stok ve hızlı teslimatımız sayesinde kısa sürede teslim alabilirsiniz. Üstelik satış öncesi ve sonrası 7/24 destek hizmetimizle yanınızdayız. Siz de sınırlı süre ve sayıdaki özel kampanyalarımızdan faydalanarak aradığınızı en uygun fiyata almak için hemen mondyshop.com.tr adresini ziyaret edin. Çok yakında Fransa Paris'te de mağazamızı hizmete sunuyoruz. mondyshop.com.tr. İyi görün, güzel hisset.